Hayatınız boyunca kaç kez nefis bir yemek pişirdiniz? Birazını artırdınız ve sonra yarın bunu ısıtır yerim diye düşündünüz. Eminim hepimizin başına gelmiştir. Peki ya size? O masum görünen artan yemeklerden bazılarının tekrar ısıtıldığında vücudunuzda sessiz düşmanlara dönüşebileceğini, potansiyel olarak kanser gibi ciddi hastalıklara ve hatta hafıza sorunlarına yakalanma riskinizi artırabileceğini söylesem ne düşünürdünüz bu? Özellikle de bizlerin altın çağımızdaki insanların çoğunun farkında olmadığı, ancak uzun vadeli sağlığımız ve canlılığımız için hayati öneme sahip bir gerçek. Mutfağımızda sıklıkla pişen, ancak tekrar ısıtıldığında adeta zehire dönüşebilen, potansiyel olarak kansere veya bunamaya yol açabilecek beş yaygın yiyecekten bahsedeceğiz. Bu konuda gerçekten şaşırtıcı gerçekler var. Sakın videonun sonuna kadar izlemeden geçmeyin. Çünkü sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgi bekliyor olacak. Hadi gelin, ilk yiyeceğimizle başlayalım. Sofralarımızın vazgeçilmezi. Ana yemeğin yanında pilavsız yapamayan bizler için belki de en şaşırtıcı olanı pirinç. Evet, yanlış duymadınız. O mis gibi kokan, tane tane dökülen pilavımız bile tekrar ısıtıldığında sağlığımız için risk oluşturabilir. Genellikle akşamdan kalan pilavı, ertesi gün öğle yemeğinde veya başka bir yemeğin yanında ısıtıp tüketme alışkanlığımız vardır. Belki de büyük bir tencere pilav yapar. Birkaç gün boyunca azar azar yeriz. Ancak pirinç, özellikle oda sıcaklığında uzun süre bekletildiğinde, Bacillus cereus adı verilen bir bakterinin üremesi için mükemmel bir ortam haline gelir. Bu bakteri, iki farklı türde toksin üretebilir, biri kusmaya, diğeri ise ishale neden olabilir. Eğer pilavınız pişirildikten sonra hızla soğutulmazsa ve uzun süre dışarıda kalırsa. Bu bakteriler hızla çoğalır. Sonra siz o pilavı ısıttığınızda bakteriler ölebilir ama ürettikleri toksinler ısıya dayanıklı olduğu için maalesef yok olmazlar. İşte tam da bu noktada sağlığımız için tehlike çanları çalmaya başlar. Bu toksinler mide rahatsızlıklarından çok daha öteye geçebilir. Sürekli maruz kalmak sindirim sistemimizi yorarak uzun vadede kronik iltihaplanmalara yol açabilir ki bu da bilindiği gibi birçok hastalığın, özellikle de kanserin temel nedenlerinden biridir. Ayrıca bağırsak sağlığı ile beyin sağlığı arasındaki güçlü bağlantıyı düşündüğümüzde, bu tür sindirim sorunlarının zamanla hafıza problemlerine veya genel bilişsel gerilemeye katkıda bulunabileceği de göz ardı edilmemelidir. Peki ne yapmalıyız? Eğer pilav pişiriyorsanız, Mümkünse sadece o öğünde yiyeceğiniz kadarını pişirin. Eğer artıyorsa. Hızlıca buzdolabına kaldırın. Piştikten sonra bir saat içinde soğuk bir kaba aktarıp buzdolabına koymak en iyisidir. Tekrar ısıtacağınız zaman da çok yüksek ateşte. Buharı çıkana kadar iyice ısıttığınızdan emin olun. Ama unutmayın, pirinç pilavını bir kez ısıttıysanız tekrar ısıtmaktan kesinlikle kaçının. İkinci ısıtmada risk katlanarak artar. Sağlığımız için bu kadar basit ama etkili bir adımı atlamak istemeyiz. Değil mi? Şimdi de mutfaklarımızın başka bir vazgeçilmezine. Özellikle kış aylarının gözdesi olan patatese geçelim. Patates de tıpkı pirinç gibi. Doğru şekilde muhafaza edilip ısıtılmazsa sorunlara yol açabilir. Çoğu zaman patatesli yemekler yaparız. Patates püresi, zeytinyağlı patates yemeği, patates salatası. Bunlar buzdolabında saklandığında genellikle sorun yaratmaz gibi görünür. Ancak patatesin içindeki nişasta, eğer pişirildikten sonra oda sıcaklığında çok uzun süre kalırsa, Clostridium botulinum adı verilen bir bakterinin üremesi için uygun bir ortam oluşturabilir. Bu bakteri, bilindiği gibi botulizm denilen ciddi bir gıda zehirlenmesine neden olabilen çok güçlü toksinler üretir. Özellikle patates salatası veya patates püresi gibi hava ile teması az olan, sarılmış veya kapalı kaplarda saklanan patates yemekleri daha risklidir. Çünkü bu bakteri oksijensiz ortamları sever. Botulizm toksinleri sinir sistemini etkileyerek kas felcine yol açabilir ve çok ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Hafıza kaybı ve bilişsel fonksiyonların zayıflaması gibi durumlar, sinir sistemi üzerindeki etkilerin uzun vadeli sonuçları olarak karşımıza çıkabilir. Kanserle direkt bir bağlantısı olmasa da, vücudumuzdaki kronik iltihaplanma ve hücre hasarı, genel sağlığımızı ve bağışıklık sistemimizi zayıflatarak diğer hastalıklara karşı direncimizi azaltabilir. Peki patates konusunda ne yapmalıyız patatesi pişirdikten sonra? Eğer hepsini aynı anda tüketmeyecekseniz, mümkün olan en kısa sürede bir saat içinde buzdolabına kaldırın. Oda sıcaklığında kesinlikle uzun süre bekletmeyin. Patatesli yemekleri tekrar ısıtırken de tıpkı pirinçte olduğu gibi yemeğin tamamının çok iyi bir şekilde ısındığından, hatta kaynadığından emin olun. Ancak en doğrusu patatesli yemekleri taze pişirip tüketmek veya kalanları çok hızlı bir şekilde soğutup ertesi gün yalnızca bir kez çok iyi bir şekilde ısıtıp bitirmektir. Özellikle kabuklu pişirilmiş veya alüminyum folyoya sarılmış patatesleri dışarıda bırakmaktan kaçının.
Bu tür küçük görünen ama aslında çok büyük etkileri olan detaylara dikkat etmek, sağlığımızı korumak adına atabileceğimiz en önemli adımlardan biridir. Unutmayın, bu tür konuları öğrenmek, hayat kalitemizi artırmak için çok değerlidir. Şimdi de mutfaklarımızın vazgeçilmezi. Protein deposu bir başka tehlikeli yiyeceğe geçelim: tavuk. Birçok evde artan tavuk yemeği ertesi gün başka bir yemeğe dönüştürülür veya tekrar ısıtılır. Belki ızgara tavuk artar. Belki de fırında pişmiş bütün bir tavuğun kalanı değerlendirilir. Ancak tavuk eti, özellikle de yanlış ısıtıldığında ciddi sağlık riskleri taşıyabilir. Tavuk, yüksek protein içeriği nedeniyle bakterilerin üremesi için çok uygun bir ortamdır. Salmonella ve Campylobacter gibi bakteriler çiğ tavukta doğal olarak bulunabilir ve pişirme sırasında tamamen yok olmaları gerekir. Ancak tavuk yemeği pişirildikten sonra oda sıcaklığında uzun süre bekletilirse veya buzdolabında yeterince hızlı soğutulmazsa, bu bakteriler tekrar çoğalmaya başlayabilir. Siz tavuğu tekrar ısıttığınızda, eğer her yeri eşit ve yeterince yüksek bir sıcaklığa ulaşmazsa, bakterilerin tamamı ölmeyebilir. Bu da gıda zehirlenmesine yol açabilir. Tavuk proteinleri tekrar ısıtıldığında yapısını değiştirebilir ve bazı sindirim sorunlarına neden olabilir. Ancak asıl büyük risk bakteriyel üremedir. Gıda zehirlenmeleri özellikle yaşlı bireylerde çok daha ağır seyredebilir. Bağışıklık sistemini zorlayabilir ve iyileşme sürecini uzatabilir. Kronik bağırsak iltihaplanmaları uzun vadede hücre hasarına ve hatta kanser riskinin artmasına yol açabilir. Ayrıca vücudumuzdaki kronik iltihaplanma ve sindirim sistemi sorunları beyin sağlığımızı da olumsuz etkileyebilir. Bilişsel fonksiyonlar üzerinde baskı yaratabilir. Peki tavuk konusunda ne yapmalıyız mümkünse? Tavuk yemeklerini taze pişirip tüketin. Eğer artarsa kalanları en geç bir saat içinde buzdolabına kaldırın. Tekrar ısıtırken çok dikkatli olun, çok dikkatli olun tavuğun her yerinin içten dışa doğru kaynar hale geldiğinden ve en az yetmiş beş santigrat dereceye ulaştığından emin olun. Mikrodalgada ısıtırken bazen bazı bölgeler ısınmazken bazıları aşırı ısınabilir. Bu yüzden ara sıra karıştırarak veya parçaları çevirerek her yerinin eşit ısındığından emin olun. Tavuğu asla birden fazla kez ısıtmayın. Bir kez ısıttığınız tavuk kalanı varsa onu tüketmeli veya atmalısınız. Sağlığımızı düşünüyorsak bu kadar hassas bir yiyeceğe daha özenli davranmak çok önemlidir. Şimdi de mutfaklarımızın yeşil hazinelerinden.
Ispanaktan ve diğer yeşil yapraklı sebzelerden bahsedelim. Ispanak, pazı, kereviz gibi sebzeler sağlıklı beslenmenin temel taşlarıdır ve demir, vitamin açısından çok zengindir. Ancak bu sebzeler, özellikle de ıspanak, yüksek oranda nitrat içerir. Nitratın kendisi zararlı değildir. Ancak bakterilerle temas ettiğinde ve özellikle tekrar ısıtıldığında nitrite dönüşebilir. Nitritler de daha sonra vücudumuzda bazı proteinlerle birleşerek nitrozamin adı verilen bileşiklere dönüşebilir. İşte bu nitrozaminler, bilimsel araştırmalarla kanserojen olduğu kanıtlanmış maddelerdir. Özellikle mide ve bağırsak sisteminde kanser riskini artırdığı düşünülmektedir. Bu, özellikle yaşımız ilerledikçe, hücrelerimizin yenilenme hızının yavaşladığı ve hasar görmeye daha yatkın olduğu dönemlerde daha da önem kazanır. Tekrar ısıtılmış ıspanak veya diğer nitrat zengini yeşil yapraklı sebzeler, kronik olarak tüketildiğinde, vücutta birikerek uzun vadede ciddi sağlık sorunlarına zemin hazırlayabilir. Hafıza ve bilişsel fonksiyonlar üzerindeki etkisi direkt olmasa da, vücuttaki toksik yükün artması ve kronik iltihaplanma, genel sağlık dengesini bozarak beyin sağlığını da olumsuz etkileyebilir. Özellikle de beynimizi besleyen damar sağlığı ile yakından ilişkili olan bu tür konulara dikkat etmek, uzun yıllar zinde kalmak için şarttır. Peki ne yapmalıyız yeşil yapraklı sebzeleri, özellikle de ıspanağı pişirirken? Sadece o öğünde yiyeceğiniz kadarını pişirmeye özen gösterin. Eğer büyük miktarda pişirdiyseniz ve arttıysa, mümkün olan en kısa sürede soğutup buzdolabına kaldırın. Ancak bu tür sebzeleri tekrar ısıtmaktan mümkün olduğunca kaçınmak en güvenlisidir. Eğer illa ısıtmanız gerekiyorsa. Çok yüksek ateşte ve hızla ısıttığınızdan emin olun. Ama bunu yalnızca bir kez yapın. Pişmiş ıspanaklı yemekleri ıspanaklı börek gibi dondurarak saklamak ve sonra doğrudan fırına atarak ısıtmak riskleri bir miktar azaltabilir çünkü bu yöntem hızlı ve yüksek ısıya maruz kalmayı sağlar. Ama unutmayın, en iyisi taze taze pişirip tüketmektir. Bu basit kurala dikkat etmek, mutfaktaki alışkanlıklarımızı gözden geçirmemize ve sağlığımız için daha bilinçli seçimler yapmamıza yardımcı olacaktır. Ve son olarak, ormanların bize sunduğu lezzet mantarlar, mantarlar. Birçok yemeğe lezzet katan, besleyici değeri yüksek besinlerdir. Ancak tıpkı tavuk gibi, mantarlar da yüksek oranda protein içerirler ve bu proteinler yanlış saklandığında veya tekrar ısıtıldığında yapısal değişikliklere uğrayabilir.
Mantarın yapısındaki hassas proteinler tekrar ısıtıldığında sindirimi zor hale gelebilir ve mide rahatsızlıklarına, şişkinliğe veya karın ağrısına neden olabilir. Özellikle hassas mideler için bu durum daha belirgin olabilir. Bunun yanı sıra mantarların nemli yapısı ve gözenekli dokusu bakteriyel üreme için uygun bir zemin oluşturabilir. Eğer mantar yemeği pişirildikten sonra yeterince hızlı soğutulmazsa veya oda sıcaklığında uzun süre bekletilirse, zararlı bakteriler hızla çoğalabilir. Tekrar ısıtıldığında bu bakterilerin ürettiği toksinler tamamen yok olmayabilir ve gıda zehirlenmesi riski ortaya çıkabilir. Gıda zehirlenmeleri özellikle yaşlı bireylerde bağışıklık sistemini zayıflatabilir ve iyileşmeyi zorlaştırabilir. Vücudumuzdaki kronik stres ve iltihaplanma zamanla tüm sistemimizi etkileyerek bilişsel fonksiyonlar üzerinde de olumsuz etkiler yaratabilir. Kanserle doğrudan bir bağlantısı olmasa da. Sindirim sisteminin sürekli zorlanması ve vücudun toksinlerle başa çıkma kapasitesinin azalması genel sağlığımızı ve hastalıklara karşı direncimizi düşürebilir. Peki mantar konusunda ne yapmalıyız? Mantarı mümkünse taze tüketmeye özen gösterin. Eğer mantarlı bir yemek pişirdiyseniz, artan kısmı varsa, en kısa sürede, yani bir saat içinde buzdolabına kaldırın. Mantarlı yemekleri tekrar ısıtırken çok dikkatli olun. Yüksek ateşte, hızlıca ve her yerinin eşit bir şekilde ısındığından emin olun. Asla kısık ateşte yavaş yavaş ısıtmayın. En iyisi, mantarı pişirir pişirmez tüketmek veya sadece o öğünde yiyeceğiniz kadarını hazırlamaktır. Eğer çok fazla mantarlı yemek yaptıysanız, tekrar ısıtma yerine soğuk olarak tüketebileceğiniz tariflere dönüştürmeyi düşünebilirsiniz. Örneğin, soğuk mantar salatası gibi. Bu küçük ama önemli detay hem sindirim sağlığımızı korumamıza hem de genel olarak daha zinde kalmamıza yardımcı olacaktır. Unutmayın, bu tür bilgiler mutfakta daha bilinçli seçimler yapmamız için birer rehber niteliğindedir. Bugün pirincin, patatesin, tavuğun, ıspanağın ve mantarın tekrar ısıtıldığında neden dikkat etmemiz gerektiğini anladık. Mutfaklarımızda sıklıkla karşılaştığımız bu durumların aslında ne gibi gizli tehlikeler barındırabileceğini gördük.
Bu bilgiler belki sizi ilk başta şaşırtmış veya biraz endişelendirmiş olabilir. Ama unutmayın, bu bilgiler sizi korkutmak için değil, sizi güçlendirmek ve sağlığınızı daha bilinçli bir şekilde korumanız için var. Her birimiz kendi sağlığımızın en iyi koruyucusuyuz ve bu tür bilgilere sahip olmak doğru adımları atmamızı sağlar. Küçük değişiklikler uzun vadede sağlığımız için büyük farklar yaratabilir. Belki artık büyük tencerelerde pilav yapmak yerine daha küçük porsiyonlar pişirir. Ya da tavuk yemeklerini hemen tüketmeye özen gösteririz. Belki de artan ıspanağı tekrar ısıtmak yerine onu farklı bir şekilde değerlendiririz. Bu tür alışkanlıkları benimsemek hem kendimiz hem de sevdiklerimiz için sağlıklı bir yaşamın kapılarını aralamaktır. Hayatın her evresi yeni şeyler öğrenmek ve kendimize iyi bakmak için bir fırsattır. Özellikle de bu yaşlarda. Vücudumuzun ihtiyaçlarına daha fazla kulak vermek, yaşam kalitemizi artırmanın anahtarıdır. Bu konuda sizin de deneyimleriniz veya bildiğiniz başka yiyecekler var mı? Belki sizin de mutfakta uyguladığınız farklı püf noktaları vardır. Yorumlarda bizimle paylaşın. Sohbet edelim ve birbirimizden öğrenelim. Topluluğumuz olarak birbirimize destek olmak en büyük gücümüzdür. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla değerli bilgiye ulaşabilir ve bu bilgilerin daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Birbirimize destek oldukça daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmek için birlikte adımlar atabiliriz. Sağlıklı ve mutlu bir ömür sürmeniz dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın.